Hem ekonomik hem de çok kolay evde sushi yapıyoruz. Ben bunu ikinciye yaptım. Sushi pilavının tarifini bir önceki videoda verdim. Lütfen onu da dikkatlice bakmayı unutmayın. Ben içerisine salatalık, krem peynir ve yengeç koyuyorum. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz, koyabilirsiniz. E, bu matlar çok önemli çünkü sushi'yi sarmada gerçekten aşırı derecede kolaylık sağlıyorlar. Bu şekilde iki tane ben maki yaptım. Üç tane de tempura yani kızartmak için yaptım. Kızartmak için yaptıklarımı da bir sonraki videoda göstereceğim. Bu videoda makileri gösteriyorum. Bu şekilde güzelce sıkıyorum. Ve gördüğünüz gibi aşırı ve basit bir şekilde maki rolum hazır olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi 5 adet yosundan 5 adet roller elde etmiş oluyorum. Toplam tam tamına 40 dilim elde ettim. Yani siz dışarıdaki fiyatıyla bir kıyas yapıp düşünebilirsiniz. Çok ekonomik, çok hızlı ve çok basit oluyor. Eğer seviyorsanız ve çok para vermek istemiyorsanız mutlaka bu tarifimi deneyip kaydedip paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın.